Evet, merhaba çocuklar. Bugün da dikdörtgen ve karenin özelliklerini öğreneceğiz. Geçen dersimizde üçgenin özelliklerini hatırlamıştık. Üçgenin kenar uzunluklarına göre isimlendirilmesini hatırlamıştık. Onu bir tekrar edelim. Neydi? Üçgenler kenarlarına göre üçe ayrılıyordu. Bunlardan birincisi eşkenar üçgen. Neydi? Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere biz eşkenar üçgen diyorduk. Bir diğeri ikizkenar üçgen. Bu neydi? İki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere biz ikizkenar üçgen diyorduk. Ve son olarak çeşitkenar üçgen. Çeşitkenar üçgende de diğer tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı, hiçbir uzunluğu eşit olmayan üçgenlere de biz çeşitkenar üçgen diyorduk. Size bu kenar uzunluklarına göre üçgenlerle ilgili ödevlendirmiştim. Ödevlerinizin cevaplarını WhatsApp'tan gene ödev cevapları olarak gönderdim. Oradan doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Bugün geldik kare ve dikdörtgene. Kare ve dikdörtgenin ikisini bir aldım. Çünkü iki özellikleri dışında genel olarak tüm özellikleri birbirinin aynısı. O nedenle kare ve dikdörtgenlerin özelliklerini beraber ortak olarak işleyeceğiz. Gene aynı şekilde bu yazmanız gereken metni ekranın yan tarafına ekleyeceğim. Gene oradan hem beni dinleyip bir yandan da yazma işleminize devam edebilirsiniz. Hızlı geçtiğim yerlerde tekrar hatırlatıyorum. Videoyu durdurup metin kısmını yazıp ondan sonra tekrardan videoya devam edebilirsiniz. Evet. Geldik kare ve dikdörtgene. Kare ve dikdörtgenin 4 tane köşesi vardır. Her ikisinin de burada gördüğünüz gibi. 4 tane kenarı vardır. Karenin ve dikdörtgenin ilk farkı burada oluşuyor. Kare tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan geometrik şekilde biz kare diyoruz. Dikdörtgende ise karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olması gerekiyor bir geometrik şeklin dikdörtgen olabilmesi için. Karşılıklı kenar uzunlukları derken neyi kastediyorum? Şu gördüğünüz DA kenarı ve CB kenarının uzunlukları birbirine eşit. DC kenarı ve AB kenarının uzunlukları birbirine eşit. Onun dışında açılar konusunda göreceğiz ama dikdörtgen ve karenin ortak özelliklerinden bir diğeri açılarının eşit olması, bu açılarının derecesinin de 90 derece olması. Yani biz buna dik açı diyoruz. Açılarına göre ele aldığımız zaman bunu daha detaylı olarak öğreneceğiz. Gene açıları isimlendirirken o köşenin adını yazıyoruz ve üzerine şu işareti koyuyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Böylelikle hangi köşenin açısından bahsediyorsak onu rahatlıkla yazabilmiş oluyorsunuz. Bir diğeri köşeleri. Gene biliyorsunuz ki her geometrik şekli mutlaka isimlendirmemiz gerekiyor. İsimlendirme işlemini yaparken ne yapıyorduk? Bir hatırlayalım. Köşelerini büyük harflerle isimlendiriyorduk.
Kenarları ele aldığımız zaman hangi kenar uzunluğundan bahsediyorsak veya hangi kenar uzunluğunu anlatıyorsak gene aynı şekilde o köşelerin isimlerini ele alıyoruz. Yani DC kenarı demek istiyorsam DC diyorum ve yanına köşeli parantez koyarak bu geometrik şeklimizin kenarlarını ifade edebiliyoruz. Şimdi üçgenin köşegeni yoktu ama dikdörtgen ve karenin köşegenleri var. Çünkü köşelerinden birleştirebiliyoruz bunları. Şimdi bakalım karede bakın D, B ve A, C köşegenlerini görüyoruz. Bunlar ne yapıyor? İki köşeyi birleştirebildiği için demek ki karenin iki tane köşegeni vardır diyoruz. Dikdörtgene baktığımızda A, C ve D, B köşelerini birleştiren köşegenlerimiz var. Yine dikdörtgenin de iki tane köşegeni vardır diyoruz. Şimdi burada size önemli bir uyarı ve hatırlatma yapmak istiyorum. Kare ve dikdörtgeni isimlendirirken hangi köşeden başlıyorsak eğer, diyelim ki burada görüldüğü gibi D köşesinden başlıyoruz. D köşesinden başladığımız zaman hemen onu takip eden köşeyle isimlendirmeye devam ediyoruz geometrik şeklimizi. Yani D, C, B, A dikdörtgeni diyebiliriz veya D, A, B, C dikdörtgeni diyebiliriz. Yani ardışık gelen köşegenin ismiyle devam ediyoruz. Köşenin ismiyle devam ediyoruz isimlendirmeye. Atlamıyoruz. Kesinlikle atlamıyoruz. Yani bu gördüğümüz dikdörtgeni D, B, C, A dikdörtgeni olarak söyleyemeyiz. Çünkü bu bizim dikdörtgenimiz değil. Bu başka bir dikdörtgeni belki de ifade ediyor olabilir. O nedenle not kağıdının altına bununla ilgili bir ünlem işareti yaparak bir uyarı düştüm. Oradan siz tekrardan kontrolünü sağlayıp defterinize yazabilirsiniz. Unutmayacağız. Kare ve dikdörtgenin özellikleri genel olarak birbirine benzemektedir. İsimlendirmede bir farkları var, onu unutmayacağız. Bir de kenar uzunlukları ile ilgili bir farkları var. O da neydi? Tekrar hatırlayalım. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. Dikdörtgenin ise karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bununla ilgili tekrardan bir ödev ekleyeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.